Merhaba tekrar İlişkiler Okulu'nun bu programında gene hocamı göndermedim. Yalnız program yapmayayım diye. Bakalım Tülin hocam böyle doğaçlama bir şekilde ne soracak? O soracak ama ben ondan daha çok faydalanacağım, onu konuşturacağım. Ee, birlikte böyle bir on dakikanızı alalım istiyoruz. Ee, hocam e, bırakmadık sizi, iki program yaptık. İyi ki vardınız. Sizin yanınızda nacizane e, pek konuşamayız ama işte sizden verdiklerinizle, kendi sentezimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün bana ne sormak istersiniz? İlişkilerle ilgili olarak.
Evet, benim de öğrenmek istediğim şey, çünkü sen hem kitaplar yazdın hem aynı zamanda ilişki koçluğu yapıyorsun.
Hı. Evet hocam.
Regresyonu ilişkilerinde nasıl kullanıyorsun? Çalışmalarında nasıl faydalandın? Yani yaklaşık bir beş senede oldu eğitimini bitireli. Ben de e, ne fark gördün regresyon öncesi ya da sonrası çalışmalarında?
Ee, hocam öncelikle şu bana çok iyi geldi. Empatiyi sempatiyle e, karıştırdığımız çok derin süreçlerin sadece bende değil herkeste olduğunu gördüm. Ben ilişki koçluğu yaparken bireylerin bazı olayları görüp nasıl tetiklendiğini fark ettim. Yani eşler aslında ya da çiftler karşı tarafı suçluyor gibi görünüp aslında kendisinin tetiklendiği bir olayın farkında olmadığını ama bunun sanki sorumlusu eşiymiş gibi. Ee, özellikle çalışmalarda onlara e, hep sizin sorduğunuz sorular ve <laughs> hani sınavlarda olduk ya sizlerden. E, o tarihte ne oldu? Yıl döngüsü neydi? Seni bu Ekim'de her sene bu kadar hırçın yapan şey neydi? Ve bunun karşı tarafta da varsa kişilerin niye regrese olduklarını bu anlamda bize çok iyi geliyor. Ama çok derin çalışmalar. Ee, bu derin çalışmaları birisi aldığı zaman otomatikman de enerji boyutunda diğerini etkiliyor. Şimdi e, bu benim taraf. Ama bir e, uzmanın yanında, sizin yanınızda ben böyle e, sizi tuzağa düşürmüş gibi oldum ama <laughs> aslında e, sizin sormanız gerekiyor ama burada hazır böyle muhabbet de olsun diye e, sizin özellikle e, hem eğitimlerde hem e, yani genel olarak görüşleriniz önemli hocam.
Soruları benim sormam gerekiyordu.
E, ilişkilerde e, bu regresyonu şu anda gelinen noktada nasıl görüyorsunuz? Hani ben zaten çok konuşuyorum ilişkilerle ilgili ama sizin bakış açınız bize katkı olsun.
Şimdi bir erkek ve bir kadın ya da ilişki dediğimiz zaman sadece bu duygusal ilişki değil. Yani bizim bedenimizde olan ilişkimiz var, işte ailemizde olan ilişkimiz var, çevreyle olan ilişkimiz var.
E, kendi ruhsal varlığımızla olan ilişkimiz var, e, iş iş ilişkilerimiz var. Yani bu çok katmanlı. Burada bilmemiz gereken şey, ne olursa diğer taraf dediğimiz hangi dinamik olursa olsun, burada hep e, bizim çoklu benlerle hareket ettiğimizin çok farkında olmamız lazım ve bu benlerimiz bazen işte ya ben niye böyle söyledim, ben niye böyle yaptım, hii, dilimi tutamadığımız, oradan aslında çıkmaya çalışan bir beni görüyoruz ki bunlar hep e, geçmişte olmuş, oluşmuş e, benlerimiz olabiliyor. Bir anda oradan içimizden bir on yaş o anlamda, yani sanki bir çocuk gibi ve karşımızdaki kişi de ne yapıyor?
Evet. <laughs>
Ona yönelik bir tutum sergiliyor.
Evet.
E bazen de diyoruz ki ya bir kalıp, bir durum ya da bir beklenti içerisindeyim. Bir anlam var. O kişiye, duruma e, yüklediğimiz de bir anlam var. Bu anlamlar aslında geçmişte e, oluşmuş olabiliyor. Eğer biz bunun farkında değilsek ne yapıyoruz? Bilinç dışımızın tuzaklarına düşüyoruz ve genelde de ilişkiyi sabote ediyoruz.
Düşüyoruz.
Bedenimizle ilişkiyi sabote ettiğimizde hasta oluyoruz. Duygusal ilişkilerimizi sabote ettiğimizde mutsuz oluyoruz. İş ilişkilerimizi sabote ettiğimizde e, ne yapıyoruz? İstediğimiz yerlere vesaire gelemiyoruz. Ne haksızlık oldu diyoruz ve hemen dışarıya doğru yansıtıyoruz ve suçlu arıyoruz.
Yöneliyoruz. Yine hocam ki şeye geliyor bakın, hep sizin o analitik yapınızdan yelkene gidiyorum ben. <laughs> Yani insanın kendini dönüştürerek, kendini aydınlatarak, kendini, e, kendi farkındalığını yarattığı zaman o farklı kişilik tiplerini de yönetir hale geliyor.
Hı. E, içimizde sesli bir koro var aslında ve o koronun her bir unsurunu reddetmek ya da dışlamak değil, fark etmek ve onu sistemle uyumlu hale getirmek.
Evet. Ne getirmek.
Ve o zaman işte bizim ezgimiz ortaya çıkıyor.
Ya.
Hayat içerisinde kendimizi gerçekleştirebiliyoruz. E bu bağlamda aslında olay evlenmek ya da birine sahip olmak, şunu et, elde etmek vesaire değil. Onu yaparkenki süreç içerisinde kendi içimizdeki bir dengeyi bulmak, kendimizi tanımak ve onun aracı olarak kullanmak.
Eyvallah.
Ama tabii biz amaç haline getirdiğimiz için ne yapıyoruz?
Tabii.
Çoğunlukla hırs yapıyoruz. Onu elde etmek için egomuzun oyunlarına geliyoruz.
Evet.
Ama yani ego bizim zaten tükaka, işte kurtulmamız gereken bir şey değil, dengelememiz gereken bizim yol arkadaşımız.
Bir şey değil. Gerek.
Çünkü o bizi hayatta tutuyor.
Kesinlikle.
Bu bağlamda da en iyi de kendimizi aslında duygusal ilişkilerin içinde ya da iş ilişkileri içerisinde ya da aile dinamikleri içerisinde Ya da bedenle olan ilişkimiz içerisinde tanıyoruz.
Kesin. Evet. İlişkimizde.
Ama o ruhsal parçamızla olan ilişkimizi bazen hiç düşünmüyoruz.
Düşünmüyoruz.
Halbuki oraya doğru, nereden geldiysek oraya doğru da yol alan bir süreç içindeyiz.
Doğru. E, üç program yapıyoruz böylece. En başta dualiteden bahsetmişti. Zıtlıkların birliği, zıtlıklarla tamamlanmak. E, ilişkilerde de aslında tez, antitez ve doğurduğumuz çocuklar ya da kişisel gelişimde yaşadığımız farkındalıklar, çocuğa da farkındalıklara da sentez dersek aslında, e, bütün yollar Roma'dan değil kendimizden geçiyor, değil mi hocam?
E, ve iç, yani dışa değil içe.
<laughs> Çok.
Dış dünya da aslında bizim illüzyonlarımızdan kurtulmamızla şekilleniyor. Bu anlamda da yarattığınız dünyada eğer rahatsızlık duyduğunuz bir şeyler varsa içte de bir şeyler aslında dengesini kaybetmiş demektir.
Neler var demektir.
Yani şunu unutmayalım ki bu dünya adalet dünyası değil, adaletin sağlandığı bir dünya değil. Bu dünyaya biz dengeyi bulmaya geliyoruz. O anlamda da denge de ama bozulacak ki yeniden yapılanacak. Çünkü daha eğer zıtlıklar olmazsa, dualite olmazsa hareket olmaz.
Hareket olmaz.
O anlamda da aslında hayal kırıklıkları yaşayacağız ki ilerleyebilelim.
Tabii.
Onun için hayat, hayal kırıklıklarımız, acılarımız vesaire, onlara teşekkür edelim.
İhtiyacımız var değil mi gelişimimiz için?
Onlara ihtiyacımız var. Yani <clears throat> geçen de sevgili Tamer Dövücü'nün bir sözüne rastladım, çok hoşuma gitti. Ee, diyor ki kötü deneyimler yaşadıysanız onun öğrenmesini alın, duygusunu bırakın ve yola devam edin.
Aa, çok iyi.
Eğer güzel deneyimler yaşadıysanız da onun duygusunu bırakın, deneyimini alın, yola devam edin.
<laughs> Sunu alın. Çok iyi.
O zaman yola devam ediyoruz.
Ben de geçen gün çok güzel bir söz öğrendim hocam. Diyor ki, ışığı görüyorsam çok derinlerde olamam. <laughs> Yani yaklaşmışımdır demektir artık, e, aydınlığa. Sevgili seyirciler, e, gene böyle bir hayatımızdan kesit yakalamaya çalıştık. Kafanızı biraz dağıtabildiysek ne mutlu bize. Hep mutlu kalın, sağlıklı kalın, kendinizle olan ilişkide kalın. Çok teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun, var olun.